Robotik protez cerrahisi ile yaptığımız kalça veya diz protezleri daha uzun ömürlü mü oluyor? Bu çok sık karşılaştığımız bir soru. Şu andaki güncel literatürde erken dönem ve orta dönem beş on yıllık sonuçlar arasında klasik yöntemle robotik cerrahi arasında fark yok. Ama henüz daha yeni nesil robotik sistem, özellikle makoplastinin uzun dönem sonuçları elimizde mevcut değil. Ama şunu biliyoruz. Protez cerrahisinde süreyi uzatan en önemli faktör doğru hastaya doğru şekilde yapılmış doğru protezdir. Makoplasti sistemi ister diz olsun, ister kalça protez cerrahisinde olsun hastanın anatomisine en uygun, en yakın protez cerrahisini uyguladığımızda tahminlerimiz şunu gösteriyor. Uzun dönem sonuçlarında robotik protez cerrahisi klasik yönteme göre çok daha uzun kullanım ömrüne sahip olacaktır.